Tamam kızım. Hadi gözümüz aydın olsun. Bana haber ver ama. Ha? Kurtulmuş musun sen? Evet. Ah evet. çok şükür. Oh. Bir de şarkıcılık çıktı. Elde mikrofon oradan oraya. Para için olacak şey mi? Sanki yoksul. Veysel de hiç alışamadı bu dağınıklığa. Daha ilk günden beri çiftlik çiftlik diye tutturdu. Sen merak etme, ben işleri toparlayacağım. Ailemle birlikte daha da güçlü bir şekilde döneceğim topraklarıma. Hayriye Hanım. Canını sıkmayı istemem pek ama... ...şu iflas planı pek işe yaramayacak sanırsam ha? Candan Hanım burnu düşse yerden almaz valla. Sus Zemzem sus kimse duymasın. Ben bu oyunu torunların birbirinin kıymetini bilsinler diye oynadım. Az daha bekleyelim. Ha el kulağındadır. Candan da çocuklar da dayanamaz. Yakında düşerler. Hayriye Hanım. Ne diyorsunuz siz? Bu olanlar iflas, miflas falan yani bunlar oyun muydu? Numara mıydı bunlar yani? O, olur mu öyle şey canım? Abla ne diyorsun siz ya? Zemzem, sen de mi biliyordun? Ayı olamaz. Nasıl olur? Olacak şey değil. Ben hanım. Yok hayır, ben bunu kabul edemem. Gidip Canlar hanımlar haber vereceğim. Sakın Veysel. Sakın. Burunları sürtmeden, aile olmayı öğrenmeden... ...hiç kimse bir şey bilmeyecek. Üçümüzün arasında kalacak. Kimse bir şey bilmeyecek. Otur oh. Veysel. Otur. Ee, hayır hanımım. Yani... Eğer böyle olduğunu bilseydim ben... ...ben o kadar hayvan sahipsiz kaldı, topraklar sahipsiz, bakımsız... ...ben bırakmazdım hayvanlarımı, dururdum başında. Veysel, ben biliyorum senin derdini. Kahyalık elden gitti diye karaları bağladın sen. Büyük hanım ne diyorsa odur. Ne sana ne bana laf düşmez. Tamam hanımım bakın ben bugüne kadar siz ne dediyseniz yaptım. Gerektiğinde sırrını da sakladım. Ama kusura bakmayın ben bunu saklayamam. Gizleyemem. Konu kapanmıştır Veysel. Git kapıyı aç. Fatoş markete gitmişti gelmiştir. Hayriye Hanım bir bakar mısınız? Fatoş değil miymiş? Kimmiş gelen? <laughs> Kusura bakma. Aman, aman, aman. Sultanım gelmiş. Buyurun, buyurun. Ay vallahi pek bir hamalara hani giriyorum ben şimdi böyle. Ya, kimler burada? <laughs> Fettah eklentisi. Seviyorum lan seni, biliyorsun değil mi? Ya sen bana istediğin kadar eklenti de ama yeter ki başımızdan eksik olma ya. Gel, gel buraya. Aa, kıskanıyorum ama. Hadi, Aa, kıskanıyorum gel, gel, ya. Hadi, hadi. Yoldan çekilin isterseniz. Şöyle gelin. Gelsenize ya. <laughs> gel gel gel. Murat'cığım, Murat'cığım sana da çok teşekkür ederim. Vallahi neler Geleceğim, yapmışsın geçiyorum. benim için. Süper kahramanım benim. Estağfurullah Suzi. Ben elimden ne geliyorsa onu yaptım. El Suzi ya sen evimizi özlemedin mi hiç? Ay özlemez olur muyum hiç? Ver bakayım kolunu. hadi. Hadi gidelim. İlerleyelim. Ha. Evimiz, ah güzel şey evimiz. Ee, şey. Sağ ol. Ya, yani yardımların için. Tekrar teşekkürler. Gülizar, hadi benden kaçıyorsun da kendinden ve duygularından nasıl kaçacaksın? Benim hiçbir şeyden kaçtım yok. Benim benim duygularım falan da yok. Yani hep aynı konu ya böyle sürekli aynı şeyi tekrar ediyorsun. Sen sıkılmadın mı? Ben çok sıkıldım ya yeter artık. Peki neden gözlerime bakamıyorsun? ta da da Vallahi bir gün yok olduk. Bayağı işler ilerlemiş. Çatışmalı aşk dedikleri bu herhalde. Bakıyorum. Tamam. Oldu mu? Ama şimdi dikizlediğimizi görmesin de bizimki kızlar. Sen nasılsın? İyiyim ya Suzan abi. Niye kötü oldum ki? Hay. Yetiştim korkmayın. Sonunda. Biz de yapıştın kaldın sandık kaldırıma. Ha Gülüp ben bir konser mekanına gideyim bakayım tamam mı? Hazırlıklar falan ha. filan. Ee, sonra haberleşiriz ya. E hadi o zaman. Ee, hadi. Tamam. Sağ ol. Hadi. hadi. Bakıyorum ramak kalmış sevgili olmanıza. O bakışmalar falan yandı buraları yandı yandı. Ay Süzü ya. Ya benim aslında çok canım sıkkın. Ne? Döküp bakayım. Beni sevdiğini söyledim. Çok yönlü kahraman. Bir yandan beni kurtarıyor, bir yandan aşkına sahip çıkıyor. Ya sen ona karşı boş değilsin. Neden bekliyorsun? Ya Suzi hiç olur mu ya? Ya hiç olur mu? Olmaz. Mine var. Ben Murat'a aşkımdan ölsem bile hiçbir şey olmaz, olamaz. Of, of Gül'ü, of. Ay çok bunaldım ya. Ama kabahat benim, sana o Yeşilçam filmlerini seyrettiren bendim. <laughs> Ay oradaki böyle onurlu, gururlu kız rolleri yapıştı kaldı sana çocuk. Siz yani alakası var. Yani, hadi, hadi yürü Türkan, hadi yürü. Yoksa belge mi demeyeyim. Ama sana daha çok bir Filiz Akınlık yakışıyor bak. <laughs> Ama bebeğim. Demek tükürdüğünü yalamak böyle bir şey. Lafını bil de konuş. Neden? Ben bu kadar laf işitsem bir saniye utancımdan duramam, giderim diyen sen değil miydin? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Şimdi o hor gördüğün pavyoncuların kucağına mı düştün? Ay Suzi tamam yeter. Bir dakika, bir dakika. Abla ben şimdi... Evet. Seni... Veysel. Aile içi konulara şahit olmayalım. Bize müsaade diyecektin. Değil mi Veysel? Yok. Bize müsaade. Müsaade sizin. bu konağa gitmeyiniz. Ben, ben geçireyim sizi böyle falan. Tamam. Hanımlar, bir kendinize gelin. Biz sulh yolu bulacağız ve bu evde hep birlikte yaşayacağız. Herkes bunu kabul etsin. Ne münasebet? Ne münasebet? Bunlar benim kızımı aşağılamaya doymadılar. Bunlar bizden tiksiniyorlar. Kusura bakmayın Hayriye Hanım ama ben de onlardan tiksiniyorum. Hmm. Hak edene hak ettiği gibi davranacaksın. Buyurun kapı. Aa. Sana düşmez Suzan. Onlar aynı kanda kendi kararları. Boşuna nefesinizi tüketmeyin valide Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir oturun. Tamam, sakin olalım. Sakin olalım. Kalkın, kalkın, kalkın. O batakhanede yaşarım daha iyi. Orası Or da sefil burası da her manada. Sefil ne ya? Sefil sensin sefil. Ya, sen sen, sen, yani, sen, ne zannediyorsun ne ki acaba? Kendini kendini yukarıda ne zannediyorsun da geldi Candan geri dur. Ne konuşacağım ben bu yüzsüzlerle konuşulur mu acaba? Konuşamazsın zaten. Candan beri dur. Sen de götür Suzan'ı. Tamam ben götürüyorum Suzan'ı. Siz konuşalım bir sakin ol. Ya anne sen ne bu kadının seviyesine iniyorsun ya? Ben ya hala oradan seviye deyip yani, duruyor ya. ya. Sen ne seviyesinden bahsediyorsun? Ne size sen kendi seviyene bakar mısın? Ya, gel bana bak. bak. Doğru konuş. Bir durun. Biz şey için... Gel kızım, otur. Otur. Ah sen, sen ne yapıyorsun acaba? Hiç bize yakışıyor mu bunlar? Güliza, esas sen ne yapıyorsun ya? Onları evimize alamazsın. Hayatına alamazsın. Hele o kızı. Ya ne yapayım? Sokuturum lan. Kapı dışarı mı edeyim? O kızı benim ailem... Lanet olsun ya. Sen bir aynaya bakar mısın? Bak şu üç kuruşluk hayatında ilk kez şans yüzüne güldü. Kılık, kıyafetin, evin yeni girdiğin muhitin daha bunların keyfini yaşayamadan o iziklerle mi paylaşmayı düşünüyorsun? Onları mutlu edebileceğini mi düşünüyorsun? Hadi bunları geç. Murat, onlar gelirse Murat gider. Yok, yok Murat falan. Yok, unut lütfen. Ya lütfen biraz daha uyumlu davranmaya çalışır mısın? Bak ne olur Suzi. Benim hatırım için ya. Ya ne yapayım anne ben? iki kadın tartışıyorsunuz. Aranıza mı gireyim? Şuursuzca saldırdınız birbirinize. Hiç kendimi bu kadar kötü hissetmemiştim gerçekten. Bir daha da hissetmeyeceksin. Hadi kalkın. Kalkın gidelim. O iki manyağın ayağına mı kapanacağız biz? Candan bir dur. Bir dur. Bekle kızım. Bir DJ var elbet. Aman biz babaannemi dinleyelim anne. Sonra ne oluyorsa hep biz hatalı oluyoruz zaten. İtiraz istemiyorum. Hadi kalkın. Ya kümes kadar ev. Alt alta üst üste kalacak değiliz ki. Hem o Suzan'la aynı havayı solumak istemiyorum ben. Hadi kalkın. Fatoş, valizlere yardım et. Kimsenin bir yere gittiği yok. Otur Fatoş, otur, otur. Yok. Oturun. Bir sakin olun. Herkes bir sakin olsun. Lütfen oturun. Buyurun Suzi. Sen de otur. Lütfen oturun. Şimdi biliyorum Biraz tantanalı bir başlangıç oldu hepimiz için. Ama şöyle düşünelim, herkes eteğindeki taşları döktü. Unutalım her şeyi. Sıfırdan başlıyoruz varsayalım. Tamam mı? Benim evim sizin de eviniz. Başımın üstünde yeriniz var. Yani biliyorum bu ev sizin için biraz küçük ama işte idare edeceğiz. Hem e, işleriniz de yakında düzelecek ben inanıyorum. İşte o zamana kadar burada kalın. Peki istenmediğimiz yerde nasıl kalacağız? Aşk olsun Candancığım. Sizin gibi zarif biriyle aynı evi paylaşmak benim için büyük bir zevk. <gülüyor> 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 bir gün elbet inanarak da söyleyecek. Küpe nerede ya? nerede ya? Küpen nerede ya? Bunu mu arıyordun? Evet. Teşekkürler. Sen neden geldin? Şans dilemek istedim. Merak etme, kalmayacağım. Bir daha da görmeyeceksin beni. Nereye gideceksin peki? Yani değirmenin mi? Başka bir yerim mi? Ay bana ne ya? Bana Ben... Nereye istersen git yani. Ne yapabilirim? Ne sorayım bir zaten? Gülizar. Ben bekleyeceğim seni. aramıza koyduğun engeli kaldırana, beni isteyene kadar seni bekleyeceğim ben. O vakte kadar da karşına çıkmayacağım. Çıkma. Çıkma zaten. Mine orada gördün mü? Ne? Mine'nin ne işi var burada?